Merhaba değerli arkadaşlar. Elimde bir tane mazot pompası var. Yağmur 7 HP motordan çıkarttım. 10 HP'lere, 11 HP'leri de uyuyor. Başka yağmur patpatlarda, taral patpatlarda, Emirsan patpatlarda da kullanılıyor. Türkiye'de en seri motor ise bunlardır. En seri HP ise 7 HP'dir. Buralarda en seri kullanılan 7 HP yağmur motorları, taral motorları kullanılıyor. Şimdi ben bunu benim motordan söktüm. Neden söktüm? Niye söktüm? Nasıl çalışır? Anlatacağım. İçeriğini de göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle ön tarafını açalım. Yani mazot buradan depodan girer. Buradan beri yukarıya çıkar. Şu alttaki parça ise gazdır. Gazı basıp salarsın. Gazı açarken mazotu musluk gibi açar kapatır. Açar kapatır. O yüzden araç kullanırken azami gaza basarsanız bu şekilde olur ve mazot daha çok gider. Yakıt bu durumda artar. Bunu sökerken dikkatli sökün. Eğer bilmiyorsanız yani dikkatli sökün. Ben bu şekilde ustalığı öğrenebildim. Şimdiki dönemlerde ise YouTube'larda video oluyor. Bazı videolar tam açıklayıcı olmuyor. Kaliteli olmuyor. İşte bu supap enjektöre giden mazotun geri tepmemesi için, yani geri gelmemesi için supap işlemini görür.
Ya da pompa piston yukarıya verince enjektörden püskürtür. Geri giderken pompa pistonu geri giderken mazotu geri çekmesi lazım. Bu supap buraya yapışınca enjektöre giden mazotu geri çekmez. Böylece depodaki mazotu çeker. Depodaki mazotu çekip tekrar buraya püskürtür, basınç yapar. Bura açılır, mazot püskürtür. Püskürtme işlemi gittim, piston aşağı gider. Bu da geri kapanır. Mazot geri gelmeyeceğinden depodan yeni mazot çeker. Yine püskürtür. Bu işlem böyle böyle devam eder. Şimdi altını açalım. Buna özel bir aparat yaparsınız. Araya geçirirsiniz. Aşağıya basarsınız. Yalnız bunlar tamir olmuyor. Bu yüzden aparat yapma gereği duymadım. Arkadaş pim var yine. Bunlar çıkmıyor bu şekilde. Pimi çıkarıyoruz. Kapağı çıkarıyoruz. Bunu da çıkarıyoruz. İşte mazot pompalayan pompa bu. Çevirdiğiniz zaman şu yan keskin yer var. O dönüyor. Mazotu ona göre az çok veriyor ya da stop ettiriyor tamamen kesip de. Çevirince piston sıkışma da yapabiliyor. Bunu takarken mazotun giriş yerine doğru bakacak şekilde takarsınız. İşte pompanın contaları. Bu gövde silindiri çıkmadığı için, yani silindir parça tek parça olduğu için pompaların aşınma olduğu zaman bu pompayı komple değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim bunu neden söktüm. Bunu sabahları çalıştırırken zor çalışıyordu. Yani hızlı çekince çalışıyordu. Sonra motor tarlayı koşarken normal çalışıyor. Güzel tarlayı koşuyorsun, motoru bırakıyorsun. Ertesi gün yine zor çalıştırıyorsun. Normalde sıcak olunca biraz daha kolay çalışıyor ama motor stop ettiğimi bırakınca, bir süre bırakınca motor zor çalışıyor. Bu da ilk başta mazot düzgün basmıyor. Mazotu enjektör vasıtasıyla düzenli püskürtmüyor. O yüzden pompanın değişmesi gerektiğini Tahlil edip, tespit edip pompayı değiştiriyorum. Neden değiştirdim? Tekrar edelim. Eğer bir tarlayı koştunuz, stop ettiniz, sonra zor çalıştı. Yani tarlayı koşarken sorun yok ama çalıştırırken zor çalışıyor. Sonra bir süre sonra motor stop ettiniz, hiç çalışmadı. Böyle durumlarda arıza mazot pompadır. Bu sebeple motor sökenler var. Yani motor parçalayanlar var. Bizzat tanık olduğum da var. Motor sonra bana getirdi sahibi. Pompayı, motoru topladım komple. Topladım. Motor çalışmadı. Mazot pompasını değiştirdim. Motor hemen çalıştı. O önceden bana getiren kişi bana getirmişti o motoru. Acele istedi benden. Vaktim yok diye elimde pompa kalmamıştı. Pompa arıza pompa dedim. Ben dinlemedi. Başka bir ustaya götürdü. O usta da motoru paramparça etmiş. Sonra da 1500 lira fiyat biçmiş. 1500 lira olduğunu duyunca vazgeçmiş. Motoru parçalı yine almış. 200 TL'de yemeğe verdim dedi. Gitmiş, ardından bir hafta sonra bana geldi dedi. Dedim ki onda bir şey yoktu. Sadece arıza mazot pompaydı. Niye motor söktürdü ki dedim. Sonra bilemedim de şöyle böyle orayı geçtik. Ona da motoru bana getirdi. Bazı parçaları kaybetmiş. Motorun parçalarını, eksiklerini aldım. Motoru topladım. Ardından çektim. Motor çalışmadı. Dediğim gibi mazot pompasıydı. Mazot pompasıyı taktım. Bir çekmeye çalıştım. Motorun ise toplam maliyeti 500 liraya etmedi. O zamanki zaman 500 etmedi ama 1,5 demişti değil mi? Şimdi o sahibi bana zaten abone. Bu videoyu görecektir zaten. Şimdi bunu toplayalım. Önce alt kısmını toplayayım. Piston takıyoruz. Pompa koluna bakıyor. Ardından bunu takıyoruz. Bu gaza bastığın zaman çeviriyor, sağa sola çeviriyor. Şuraya pim, şuraya parça giriyor şuraya. Şu şekilde takınca bu araya takılıyor. Gaza bastığınız zaman sağa sola oynatıyor.
Contalarını takıyoruz. Bu pompa bozuk bir pompa. Yine de içeriğini merak edenler olmuştur. Neden değiştirdin diye merak edenler olmuştur. Bu da güzel bir şeydir. Özel bir bilgidir bence. Bunu bilenler bilir. Yani bilmek istemeyenler yok ben bilirim gerekmez diye çekemeyenler de olabilir. Elimde malzemem kısıtlı olduğu için, malzemelerim dükkanda olduğu için vurmaya çekiç yok. Şu pistonu şöyle çekiyorsunuz. Yayı takıyorsunuz. Ardından pulun bir tarafı araya geçecek şekilde şu şekilde takıyorsun. Bakın. Biraz bastırıyorsunuz. Siz görebilirsiniz diye iyi bir açıdan video çekmeye çalışıyorum. İşte gördünüz. Hemen taktık. Şimdi de üst tarafı takalım. Bakır pul. Burayı çıkaran çok oluyor. Parçalarını kaybeden oluyor. Hangi parçayı kaybettim diye bilenler olmaz. Bu yüzden iyi bakın. Bakır pul koydum. Silindir, piston. Supap da denilebilir. Ardından yayı takıyoruz.
Ardından da kapağı takıyoruz. Mazot hava yaptığı zaman enjektörü açtınız mesela burayı. Mazot gelmedi değil mi? Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, buradan mazot gelmiyor. Şu alttaki vidayı şöyle açın. Birkaç tur çevirin. Tamamen açmayın. Bana açık olsun. Mazot aktığı zaman geri kapatınız. Geri kapatın. Ardından çekin startı, mazot atınca takarsınız. Allah Allah. Bunu bitirmişim ya. Çabuk olmuş ama. Neyse. Bundan sonraki videolarımda önerilerinize bağlı videolar da çekebilirim. En çok istenen traktör videolarına da başlayacağım inşallah. Sanırım 2 günüm kaldı. 2 gün sonra da normal işlerime başlayacağım. İnşallah yoğunluk olmazsa videolarımı rahatça çekebilirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.